Ünlü sunucu Hande Sarıoğlu koronavirüse yakalandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Koronavirüse yakalandığını duyuran Hande Sarıoğlu'nun sosyal medya hesabından paylaşım yapmaması, takipçilerini endişelendirdi. Habertürk'ten ayrıldıktan sonra YouTube'da sunduğu programıyla kamera karşısına geçen ünlü sunucu Hande Sarıoğlu, sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında yer alıyor. Geçtiğimiz günlerde koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyuran Sarıoğlu'nun herhangi bir paylaşımda bulunmaması, takipçilerini üzdü. Koronavirüse yakalandığını duyurduktan sonra sırra kadem basan Hande Sarıoğlu'nun son paylaşımına yorum yağdı. Takipçileri, "Hande nasıl oldun, Hande Hanım iyi misiniz?" ve "Neden hiç paylaşım yapmıyor? Bir terslik var," gibi yorumlarda bulundu. Ünlü sunucumuz Hande Sarıoğlu'na geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.